Evet, yeni bir bölümden herkese merhabalar arkadaşlar tekrardan. Hemen burada Andriam'dayız her zamanki gibi. Deru slotunda giriş yapmak istedim. Slota da girelim bu arada. Farmımızı alalım. Giremedik. Ölüyoruz. Ölme lan çar. Abi işte item olmadığı zaman maalesef ki böyle çok fazla vuruyorlar. LR resistance az olduğu için. Şöyle hemen slotumuzu da seriden dönelim. Yine bu bölümde de Andriam'da olacağız arkadaşlar. Deru'yu boş buldukça Deru, Deru boş bulamazsam Haunga, işte o tür yerlerde takılacağız. Farmımızı yapmaya çalışacağız. Şöyle yeni geldik slota, üstümüzde 12 M nakit para var. VIPK'de şeyimiz var. Potlarımız falan var. Perimiz bitmişti. Yançara girdik. Hemen aldığımız o periyi kırdık yançardan da. 12 M nakit parayla başladık. 7 tane de MS var. Ben bu saldıkça tekrar kayda girerim arkadaşlar. İyi seyirler. Evet, böyle sağ altta gördüğünüz gibi ilk busumuzu alıyoruz ve devam ediyoruz. Bir saat değil de 40 dakika falan oldu. Bir tane arkadaşımız var şu an, Pablo Karus. Adam geliyor, illüzyon atıyor, kesmeye çalışıyor, kesemiyor, gitmiyor da slottan. Yaklaşık bir 30 dakika 35 dakikadır onunla uğraşıyoruz. Artık saldım o slotu. Bu slota kaçtım. Hani adam gelse keseceğim, canı azalıyor, kaçıyor. O benim canımı azaltıyor. Bu sefer o kaçıyor diye ben de kaçıyorum. Falan filan derken en son saldım, bu slota geldim. Burada da busumuzu aldık. Güzel, hadi bakalım devam ediyoruz. Evet beyler, şöyle troll slotuna geldik. İkinci busumuzu da aldık. Farmımıza devam ediyoruz. Biraz sonra iftara gideceğim zaten. İftardan sonra geldiğim zaman tekrar görüşürüz. Evet beyler, biraz önce geldim. Abim şöyle farma biraz devam etmiş. Troll kasmış herhalde. Şöyle çitler var biraz. Şimdi pot bitmiş, pot almaya gideceğim. Ondan sonra gelip hemen bir slot bakacağım. Slota gelince yine kayda girerim arkadaşlar. Evet beyler, geldik bol Deru'ya. Hafiften bir darlama var. Bakalım nasıl olacak. WoW diye bir asas var. Sürekli kesiyor. Bakalım nasıl olacak. Ne yapacağız? Nasıl kasacağız? Saat kaç olmuş? Olay geliyor. Neyse. 12'ye 1'e kadar takılalım. Bakalım belki şansımıza böyle bir peş peşe drop alabiliriz. Alamazsak da canımız sağ olsun. Bir gün farm yapmadık der geçeriz ya. Lülü kurtardık zaten şuralar. Lülü her türlü kurtarıyor. Neyse bakalım. Yine bu saat alırsa kayda gireriz arkadaşlar. Şunu keseyim de kaydı kapatayım.
Evet beyler, şöyle Human Deru 3. slota geldik. Bir adet buz kıtladık. Şöyle toplam buz sayımız 5 oldu. Var mı? Hız kesmeden devam ediyoruz. Burada kesiyorlar. Öbür slota gidiyorum. Orada kesiyorlar. Buraya geliyorum. İşte öyle takılıyoruz ya. Yılmıyoruz. Yıldıramazlar bizi. En azından burada kesen 3-4 kişi var. CZ'deki gibi 50-60 kişi peşimizden koşmuyor. İyi, buna da şükür. Bakalım gün sonu ne olacak. Evet beyler, şöyle bir buz daha aldık. Saat 6 busumuz oldu toplam. Saat diyecektim ya neredeyse. Abi bir tane klasiği yarattı ezik. 30K mı 50K mı olma olsun, drop drop'tur arkadaşlar. Devam ediyoruz kesmeden. Şöyle buna da bir bek almayı düşünüyorum. MS'ler bir ayrı çoğalıyor. Geç MS'lerde son boss kesip çıkıyoruz. Çok bir şey yapmıyoruz ama yine de bulunsun üstümüzde, zarar gelmez ya. Şimdi neyse ben kapatıyorum. Kayda buz geldikçe ben yine gösteririm. Evet böyle çok zaman geçmeden hemen bir buz daha aldık. Şöyle buz sayımız 7'ye ulaştı. Devam ediyoruz. Çok kitiyor çar ya. LR rezistansı da aslında çok az değil. Niye bu kadar kitiyor ki? Troll setler falan da LR rezistans veriyor. 40 LR rezistans var da çok fazla kitiyor ya. Anlamadım. Neyse sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Ben buz geldikçe kayda girerim yine. Evet beyler, çok bir zaman geçmeden bir buz daha aldık. Buz sayımız 8 oldu şöyle. Zaten 10'du farma başladık. 10.30 olmuş. Aynen 10'a geliyordu. 10'a 8 dakika falan vardı. 10 dakika 8 dakika arası. Yarım saat 40 dakika olmuş. Toplam 4 buz almışız. 4 buz vardı zaten geldiğimizde çarın üstünde. Güzel, Allah bereket versin. Gayet güzel, tatmin edici droplar atıyor. Devam ediyoruz. Farmdayız. Yine buz veya kayda değer bir drop olursa kayda gidelim arkadaşlar. İyi seyirler. Evet beyler, şöyle bir adet daha buz alıyoruz. Buz sayımız 9 oldu. Günlük hedefimiz 10. Çalışmadığımız zaman 20 zaten beyler. Bu şekilde devam edeceğim. Arada bir CZ'ye falan da giderim. Çok Andrian'da sizi bunaltmak istemiyorum. Ya da Andrian'da farklı slotlar deneriz. Ama dönebileceğimiz slotlar zaten kısıtlı. Hani 57 levelde, şu levelde bize neresi drop atar? Apost atar. Bu itemlerle dönemeyiz. Troll atar. Trollü de bu itemlerle dönemeyiz. Mecbur Daru veya Haunga döneceğiz. Yani sizden ricam, siz de azıcık benim için en azından şu itemleri toplayana kadar sıkın dişinizi. Seviliyorsunuz. Hadi yine bu satarsa gösteririm.
Evet beyler, uzun bir çabadan sonra 10. busumuzu aldık. Şöyle 1,5 saat falan olmuş bus atmayalı. Bir hayli zorladı bizi ya. Ama neyse, yılmıyoruz, pes etmiyoruz, yolumuza devam. Hedeflerimiz var, onları gerçekleştirmemiz lazım. 10. busumuzu aldık. Şöyle saatimiz Türkiye saatiyle 12 olmuş. Tam 12 şu an saat. Güzel, bir saat daha takılırız. Sonra üstümüzde bir hayli MS oldu. Oralara girer, günü sonlandırırız arkadaşlar. Yine bu falan atarsa ben kayda girerim. Evet beyler, bugünün de sonuna geldik. Toplam 10 M nakit para, 11 M nakit para diyebiliriz. Şöyle bir sürü de Salamander staffımız var. 12 M nakit para diyebiliriz hatta. Üstümde yer olmadığı için alamayacağım aslında. Alabilirim aslında. Şöyle 10 buz. Bir tane buz. İki tane STR, 1 HP, 3 int, 2 magic, 1 dex. Şu neyse bilmiyorum. Yine güzel kastık. 20-30 em para kastık. Allah bereket versin. Şu salamander'ı da grevi de satayım. Şelleri kırarız. Çitinleri basarız. Oo, yorulduk beyler. Bir hayli yorulduk. Şimdi üstümdeki MS'lere de gireceğim bir kereden. Onun droplarını da sizle paylaşırım. Drop alabilirsek. Çarımız yarına farma hazır olsun en azından. Direkt girer farma başlarız. Ben MS'lere girmeye başlayayım. Evet beyler. Şöyle altta gördüğünüz üzere bir tane Belt of STR aldık. Devam ediyoruz MS'lerimize. Yine bir drop alırsak kayda girelim. Evet beyler, bir tane de Belt of Life aldık. Devam ediyoruz. Evet beyler, şöyle bir tane de Old Apple Elemental Pendant aldık. Güzel. Kırdırırız. Para etmezse bile. Temiz. Devam ediyoruz. Son 3 MS. Evet beyler, bir tane de Old Skeleton Belt aldık. Gayet güzel ilerliyoruz. Son 2 MS. Evet beyler, bir tane de Warrior Pendant aldık. Hayırlı olsun. Toplam 5 tane drop'umuz var. İyi, Allah bereket versin ya. Yine iyi. Hiç atmamasından iyidir. Şimdi ben hemen X düşmeye gideceğim. Menderes'i bekliyorum. Mage ile gelecek, hemen X düşüreceğiz 57'ye. Çar yarına hazır olsun. Artık yarın akşam tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hayırlı geceler herkese. Yeni bir günden herkese merhaba arkadaşlar. İşten geldik. Biraz dinlendik. Şimdi oturdum, bir slot bakacağım. Bakalım bir slot bulabilirsem hemen kayda girerim. Bugün UTC var. UTC deneyeceğiz. UTC giremezsek tekrar gireriz Andriam'a. Onun dışında ekstradan haber vereceğim bir durum yok. Slot bulunca tekrar görüşürüz. Evet beyler, yine Deru slotuna Deru bu. Hani en sevdiğim slot diyebilirim. Çok yakınlar birbirlerine, rahat ve seri düşüyorlar. Haung'a bakmak istedim. 57 düşmüşken Haung'a döneyim dedim. Sürekli Deru dönmek istemedim.
Burada millet yeni ile farm atıyordu. Kardeşim salar mısın dedim. Kardeşim UTC denemeye gideceğim zaten biraz sonra dedi. O zaman salarım. Zaten biz de UTC'ye gideceğiz. Bir saat var. Ne kassak kârdır diye hemen buraya geldim. Artık UTC'den sonra bir Haunga slotuna oturmaya çalışırız. Oturamazsak Ork falan deneriz herhalde. Bilmiyorum, ya da Deru deneriz. Duruma göre yine kayda girerim arkadaşlar. Evet beyler, şöyle şu arkadaşımız geldi direkt case attı biz RP'ye gidince. Slotu salmadı. PM attık, cevap da vermedi. Şöyle ilk busumuzu aldık arkadaşlar. Günün ilk busu. Şöyle ezik kağıtlardan da attı yan drop olarak. Onlar için kayda girmiyorum. Sadece bustan busa kayda gireceğim. UTC'den sonra saatlik analiz olarak yaparız artık. Sürekli bus aldık deyip kayda girmek istemiyorum. Çünkü zaten sadece bus kasıyoruz burada. Onun dışında başka bir şey yok. Yarım saatte bir saatte bir analiz olarak devam edeceğiz. Neyse ben devam edeyim. Yine bir şey olursa kayda girerim. Evet beyler, şöyle bir adet de bes aldık. Farmımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet beyler, UTC giremedik. Malum Haunga slotunu boş bulmuşken arkadaş girmiş herhalde UTC gelmedi. Hemen Haunga slotunu boş bulmuşken burada takılacağım. Bakalım ne drop alacağız. Yine drop gelirse kayda girerim. Evet beyler, tekrar bilgisayar başına geldik. Saat şöyle Türkiye saatiyle 1.30. Çok fazla darlıyorlardı. 10.30 falan saldık. Hala bir buz, 4 tane nakit para, bir tane de 5, bir de yan buslar var. Ben hemen şimdi seriden slot bakacağım. İşte bir slot bulunca tekrar kayda girerim. Evet beyler, baron slotumuza gelip ikinci busumuzu aldık. Devam ediyoruz. Saat 1.30 oluyor. Biraz sonra el RPR olduğunda salarız. Yarın sabahtan iş yokmuş zaten. İş iptal olmuş. Uyku düzenimizi bozmaya gerek yok. Yarın sabahtan kalkar parmak aldığımız yerden devam ederiz zaten. El RPR olunca tekrar görüşürüz. Evet beyler, şöyle bir bus daha aldık. Toplam busumuz 3 oldu. Bugün az biraz darlama vardı. Onlarla uğraştık. Neyse sağlık olsun. Yarın sabahtan devam ederiz. Evet beyler, bir saat bir ayrı geç oldu. Saat 3. Şöyle 5 nakit para, 3 buz, bir bez. En azından günü kurtardık. Zaten çok darlıyorlar diye salmıştım. Sonra bilgisayarda pek oturasım gelmedi. Biraz da işlerim vardı, onları yaptım. Geç geldik. Yarın sabahtan telafisini ederiz. Zaten işte iptal olmuş. Yarın sabahtan girer telafisini ederiz. Hiçbir sıkıntımız yok. Yarın görüşmek üzere. Evet beyler, günaydın. Kalktık, kendimize geldik. Kendime gelene kadar bir kayda girmek istemedim. <laughs> Şöyle Karus birinci deri slotuna geldik. Saatimiz şu an tam olarak kaç? 1'e geliyor. Bir saat var. Savaşa cumartesi günü halinde bugün. Böyle bir adet STR kağıdı aldık. Daha herhangi bir drop'umuz yok. Zaten savaş esnasında da gidip yan çarın MS'lerini yapacağım. Bir ayrı MS vardı üstünde yan çarı saldığımız zaman.
Onları yaparız. Bir şeyler buluruz savaşta da yapacak. Şimdi savaşa kadar bakalım ne alacağız, onu bir görelim. Yine ben kayda girer gösteririm. Evet beyler, sonunda ilk busumuzu aldık. Saat yarım saat var savaşa. Devam ediyoruz. Deru 1'deyiz hala. Şöyle. Bakalım bugün ne kasacağız. Bugün çok bir şey kasabileceğimizi düşünmüyorum. Savaş var ama yine de duruma göre bakacağız. Ne düşürsek kârdır. Evet beyler, savaş başladı. Şöyle bir adet buz, bir de şöyle SC'lerimiz var. Başka bir şeyimiz yok. İşte biraz da nakit para kastık. Başka bir şey yok. Biraz darlama falan filan derken NP'miz de 4200 olmuş. Savaştan sonra biraz işim var. Köpeği falan gezdireceğim. Ondan sonra savaştan sonra tekrar görüşürüz. Evet beyler, geldik. Baron slotundayız. Daha yeni oturduk bilgisayara. Derbi vardı. Ondan sonra köpekle falan ilgilendim biraz. <coughs> Ondan dolayı oturamadım. Saatimiz kaç? 11, 12 olmuş saat. Üf. Bayağı geç gelmişiz ama bugün sabaha kadar buradayız. Mecbur günü kurtarmamız lazım çünkü daha bir bustayız. Bankadan işte biraz para çektim. Potumuzu falan da depoladık. 2K mana, 2K HP. Bakalım ne olacak. Kaç tane kasacağız bilmiyorum. Biraz ortalık sakinleşsin. Ondan sonra Deru veya Haung'a bakmaya başlayacağım. Yani slot doluydu. Ben kimseye KS atma taraftarı değilim. Karus adamı da çıkartmak istemiyorum slottan. O da farmış. Ondan sonra baron boştu. Barona geldim. Yine bus alırsam kayda giderim arkadaşlar. İyi seyirler. Evet beyler, şöyle bir bus aldık. Biraz önce de bir bus aldık. Şöyle partideki <laughs> kardeşimize gitti. Ondan da istedik busumuzu. Şöyle toplam 3 busumuz oldu. Slota devam ediyoruz. Hadi bakalım, günü kurtardık yine. Şimdisi kar. Bakalım ne olacak. Evet beyler, şöyle bir bus aldık. Bunu biraz önce kaydına gittik. Hemen arkasında bir tane daha bus attı. Ben kayıttaydık sandım. Ona bakarken ölmüşüm slota. Hemen tekrar slota geçiyoruz. Günü kurtardık. Bundan sonrası kar. Evet beyler, uzun bir süreden sonra bir bus daha alıp busumuzu 5 yapıyoruz. Saatimiz Türkiye saatiyle 1.30. Devam ediyoruz. Daha uykumuz yok. Bakalım ne olacak en son. Tekrar kayda girelim. Görüşmek üzere. Evet beyler, vallahi slot açıldı herhalde. Bir dakika bile geçmeden bir bus daha aldık. Devam. Evet beyler, şöyle bir bus daha alıyoruz. 7. busumuz. Hayırlı olsun. Farm'a devam ediyoruz. Karuslar her zamanki gibi çılgın ve serseri şekilde <laughs> davlamaya devam ediyorlar. Ama biz yılmıyoruz. Kesiyorlar, sağdan kaçıyoruz, soldan kaçıyoruz, tohum atıyoruz. Bir ayrı çaresine bakıp kaçıyoruz. Neyse, biz farma kaldığımız yerden devam edelim. Valla böyle canımız çıktı kesene kadar ama bu suda kıtladık. Gayet güzel oldu. Atrus kestik bir tane. Elim bile RPR'si gelmek üzere. Neyse, RPR'mizi yapıp slotuyla geçelim. 8. busumuz oldu bugünkü.
Yine slota geçelim. Bu alırsak kayda gireriz. İyi seyirler. Evet beyler, şöyle bir adet de bes aldık. Şöyle 8 buz bir bes. Farma kaldığımız yerden devam ediyoruz. 2.30 olmuş saat. Çok da durmam açıkçası. Yine de bakalım. Yine de büyük konuşmayalım. Şimdilik devam ediyoruz. Karuslar da çıktı. Kimse kimseyi de anlamıyor daha. Hazır bu raddedeyken farm mı yapsak bilemedim ama çok da uykum var. Uyku düzenini de bozmak istemiyorum. Bir ara işe başladık. Neyse duruma göre şey yaparız ya, ayar çekeriz. Bakalım bir duruma göre. Evet beyler, şöyle 9. busumuzu alıyoruz. Şöyle farma devam ediyoruz. Kaç? 20 dakika sonra almışız. 25 dakika sonra. Farma kaldığımız yerden devam ediyoruz. CB'nin RP'si geldi. Bunu da gelmek üzere zaten. Az kalmış. Bakalım RP'ye gelene kadar bir bus daha alırsak ne mutlu bize. Evet beyler, şöyle 10. busumuz da geldi. Saatimiz kaç olmuş? 3'ü 10 geçiyor. 20 dakika sonra gelmiş. Güzel, devam ediyoruz. Silahlarımız patladıktan sonra duruma göre ya sararız ya devam ederiz. Evet beyler, bugün de sonuna geldik. Toplam 4 M nakit para. İşte biraz da vardı, bankaya attım. Üstümde 5 M nakit para diyebiliriz. 10 tane buz, 2 bes. İşte ezik seyirciler var, 2 dex falan, 2 EP, 1 int. Yine Allah bereket versin, güzel farmdı. Yarın bakalım köpeği biraz gezdiririm. Başka bir işimiz olmazsa yarın doyasıya bir farm atarız. Başka işimiz olursa da sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Bu bölümde de güzel bir sürprizim var. Bakalım ayarlayabilirsek. Bu bölümde şu zırhı bir değiştirmek istiyorum ya. Bakalım. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar. Evet beyler, yeni bir günden herkese merhabalar. Gece yatarken pazarımızı kurmuştuk. Şöyle 85 yemlik bir satışımız olmuş. Şöyle pazarımızı bozalım. Şöyle, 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 şöyle. Pazarımızı bozalım hemen. Ben bir kendime geleyim, bir kahvemi içeyim, hemen slot bakmaya geçeceğiz arkadaşlar. Evet beyler, bugün anneler günüydü. Annemle vakit geçirdim. Hiç farm atmadım, hiç bilgisayar başına geçmedim. Şöyle pazarımızı kurduk. Toplam 70 emlik item var. Üstümüzde de 380 para var. Altardan filan daha trinamız gelecek. Megi çamurumuz gelecek. Bir tane FOV 2'miz var. Şöyle bir adet de Ironix artı 7'miz var. Sizce ne yapalım? Elimize silah mı alalım yoksa 9 çitin mi alalım bir parça şuraya? Ya da takılarımızı mı güçlendirelim? Şöyle çok da bir takımız yok.
Şöyle göstereyim takılarda. Bir Povik'imiz var. Hani görüşleriniz benim için önemli. Benim gönlüm <laughs> 9 çitinden yani açıkçası ama yine de sizin görüşlerinizi yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Buradan tüm kadınların da gelecekteki annelerin de şimdiki annelerin de anneler gününü kutluyorum. Bu bölümün de burada sonuna gelelim. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Kanala like atıp abone olmayı da unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.